Arkadaşlar herkese yepyeni bir Skin Club videosuna merhaba. Bugün bin dolarlık bakiyemize katlamaya çalışacağız. Sizler de oynamak isterseniz açıklama kısmındaki linkten siteye giriş yaparak bedavadan yüzde onunu eklentinizi alabilir ve katlayarak çekebilirsiniz. Bugün her videoda yaptığımız gibi Battles bölümünde güzel bir battle açacağız. Sizler de dediğim gibi oynamak isterseniz açıklama kısmında sitenin linki ve mevcut. Ve bu videoda özel bir çekilişimiz olacak. Onu da arkadaşlar Twitter adresinden ulaşabilirsiniz. Onun da linki açıklama kısmında. Event kasaları varmış. Direkt karşıma çıktı. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. İki tane ekledim. Ee, bir önceki bölüm gerçekten de güzel böyle çıkmıştık, düşmüştük, bir şeyler olmuştu bize ama bugün kazanacağız gibi ya. City'den go'layalım bakalım. Let's go. Hemen botlarımızı çağıralım. Ee, bin dolarla başladık. Umarım bir şeyler çekeriz. Gerçekten de çok mükemmel olur çekersek. Aa, Zeus çektim. yirmi dört. Bu ne lan? Çok saçma bir şeydi. Bıçak. Ee, işte yani üzmedi, üzdü. Üzer mi? Üzmez. Money back yapar. iki yüz otuz sekiz. Kaça açtık? iki yüz otuz beş açmışız. O zaman run it back hocam. Tekrardan aynı battle'ı bu sefer T tarafında açmak istiyorum. Vermiş olduğumuz parayı geri aldık. Ee, ama biraz daha kâra geçmemiz lazım. Bıçak çektim. Mesela bu kasada bunu çekmek mükemmel. Güzel, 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 güzel. Sizler de şöyle bir yüz dolarlık bir şey daha çekersiniz. Burada mükemmel olur. Ve bıçak çekti bizim yanımızdaki bot. Thank you. yüz seksen dört çekti. Bu sefer bir tık böyle bir kâra geçmiş olabiliriz. üç yüz on dokuz. E, kafi hocam. İşleriz bunu birazdan upgrade bölümünde. Aa, bir güzel bir battle gördüm ben orada. Aa, buna kimse girmez büyük ihtimalle. Katıl. Buna biri girer mi? Botlarla başla. Aa, güzel. Botlarla direkt başlayabiliyoruz. on dört tane kasa. Bir şey verir mi bilmiyorum. İnşallah verir. Gide gide artıyor büyük ihtimalle. Avuklar falanlar filanlar. Bunsen lambası ne güzel gözüküyor öyle. Ay, A K çektim. Kartel çekmişim. Farm A K kasasından çektik. Enteresan. Sanırsam ticket'ımızı burada yedik. <laughs> Bir bakalım. Adamlar da var bir şeyler çekse de ya böyle bir savaş olsa. yüz altmış dokuz verdik ama yani umarım hep aynı kasalar değildir ya. Olmaması lazım mantıken. Evet değil. Oralarda bir şeyler görüyorum ben. Ya biz ticket'ı burada harcadık da yani acaba iyi mi ettik kötü mü ettik bilemiyorum şimdi. Yalan değil yani. Ee, Decimator on dört, on üç, on altı. Kafi. kırk doları kasaya geçtik. Nightmare. Hala önleyim. Evet. Ama kârı yok hocam. Evet. Sanırsam rezalet bir şekilde battık abicim. Evet. Çekiyoruz ama batıyoruz ya. Çok enteresan. Parasını da ödemiş olabilir bu arada Battle ya. yüz altmış dokuz. Hani ödemiştir büyük ihtimalle. Çok rahat ödemiştir ya. Üü, iki yüz otuz beş. üç kişi. Çok başarılı bir battle değildi. Ay gördüm kanka seni, seni gördüm. Seni gördüm. Pepe adlı arkadaşımız altı kasalı battle açmış. Botmuş zaten kendisi büyük ihtimalle. yirmi yedi altmış altı öndesin. Seni görebiliyorum. Kill confirmed mı? doksan bir mi? Öh be hocam. Eldiven çekerim. Abi, tüh be. Onda bile en uzun çektik lan. Fuel enjektör pahalı olabilir. Ay yüz seksen yedi be. Ulan hepsini kazanıyoruz ha. Kaybettiğimiz battle yok lan. Ne oluyor lan bize? Ne oluyor lan? Şuraya şöyle bir atalım. Biz de şom ağzımızı açtık zaten, büyük ihtimalle bu sefer kaybedeceğiz. Bana öyle geliyor. Lan iki yüz otuz bire beş yüz. Eee? Ne oluyor böyle? Ulan buna da gireyim. Hadi buna da gireyim. Eee? Bakalım ne olacak? Ay adam çekti kanka. Bizi paramparça ettiler. Bu kasadan bir şey çekme ihtimalimiz yok. Evet, ağzımızı açtığımızı biliyorum. Şu anda yüz doksan dokuza tek bir kasa var aklımda. Onu şöyle bir işleyerek abicim dört kişi hemen bir başlatalım. üç kişi, özür diliyorum. Hadi bakalım, let's go. Tek kasa ve hedefimizi biliyoruz. Eldiven hmm, kötü. bin seksen sekizimiz var. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ee, son üç yüzlük bir battle açacağım bizlere. Lore'umuzu sattım. Şunları şöyle bir satıyorum. üç yüz on dokuz geri kalanını hesabımıza tutacağız. Ve, e, bunu bir katlamak istiyorum ya. üç yüzlük tek bir kasa var aklımda. Abi bu kasayı çok yükseliyorum. üç kişi. Evet, şom ağzımızla birlikte iki tane kasa battle kaybettik. Bunu kazanmamız lazım. Let's go. Tek kasasın üç yüz dolarsın bak sen lütfen. Oha. Oha. Gerçekten de oha. Bunda bile bunu çeviriyor. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Son bir şans vererek kendimize şöyle bir hemen şurayı çok düzeltiyorum. yüz seksen yedi. yüz seksen yediyi bastığımız anda bizim beş yüz seksen gibi bir şeyimiz kalacak. Abicim benim bunu Ee, iki yüz değil. Benim bunu üç yüz yirmiye falan çıkartırsam işimizi görebilir. Güzel bir bıçak arıyorum. Güzel bir bıçak aranıyor. Evet, buldum, Paracord Knife. yüzde elli iki şans gelebilir. Ve basıyorum arkadaşlar. Let's go. Lütfen sağdan ver. Şu Paracord Knife'ımızı alalım ve gidelim. Yavaşla, yavaşla. Slow, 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 slow. Dur lan, Allah belanı. Not profit, not profit. Hocam üzücü. beş yüzümüz var. Ona da hocam o zaman şöyle bir şey yapıyoruz. Hepsini satıyorum. Ve e, hayatımızda yapmış olduğumuz en yüksek battle açıyorum. Şu kasa haricindeki bütün <laughs> kasaları koyabilirim. E, gerçekten de çok kötü. Yani gerçekten çok kötü. Of, fantastic case. iki yüz yetmiş beş Gloves, Diamond Skins. Tam altı yüz. Abi tam altı yüz yaptım. Hadi bakalım. Lütfen bunu kazanalım ya. üç tane kasa ve altı yüz dolarlık battle. Eldivenle başladık. doksan dört. Adam Deagle'la bile biz yetişti ya. Utanmasa geçecek. Ay, adam önde. Ortadaki çok fark attı bize. Hmm. Yani altı yüz verdik lan. yedi yüz kırk yedi aldı adam zaten. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sizler de açıklama kısmındaki linkten siteye giriş yaparak yüzde on depozit bonusunuzu alabilir ve bu videoya özel çekilişimize açıklama kısmındaki Twitter adresimizden katılabilirsiniz. Video seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.